Tevazuyla, samimiyet, gayretle AK Parti.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, AK Parti Genel Merkezi'nde düzenlenen seksen bir il kurum ziyaretleri değerlendirme toplantısına katıldı. Batı'nın küresellik dayatmalarına karşın yirmi birinci asrın vekalet savaşlarıyla, kitlesel göçlerle başladığına dikkati çeken Soylu, göç, enerji krizi gibi meselelerin uluslararası meseleler olduğunu ve devam edeceğini söyledi.
Dünyanın birçok göç üreten ülkeleri ve şu anda gelir eşitsizliği sebebiyle adalete, sağlığa, eğitime, aynı zamanda suya, aynı zamanda gıdaya erişimde zorluk çeken ülkelerinde herhangi bir düzelme söz konusu olmayacak. Dünyada böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Vekalet savaşları devam edecek. Batı sorunlarını doğuya yıkmak üzere on yıllardır, yüzyıllardır uyguladığı bütün politikaları aynı şekilde uygulamaya devam edecek. Tekrar söylüyorum. Batı sorunlarını doğuya yıkmak üzere uyguladığı bütün politikaları aynı şekilde uygulamaya devam edecek ve kendi toplumuna diyecek ki, eğer siz de bize tabi olmazsanız ve itiraz etmezseniz, itiraz ederseniz aynı şekilde, yani Batı'nın Doğu'nun karşı karşıya kaldığı problemlerle karşı karşıya kalacak diyerek kendi toplumlarını korkutarak onların seslerini çıkarmalarını engelleyecekler.
Bugün gelinen noktada kimsenin hayat tarzına bir müdahalede bulunulmadığının, herkesin kendini ifade edebildiğinin altını çizen Soylu, oluşturulmak istenen korku iklimine karşı bugün bambaşka bir Türkiye olduğunu söyledi.
Bu ülkede Alevi demek yasaktı. bin dokuz yüz doksan beşte bir iş yeri kurdum. seksen dokuz doksanda da vardı ama o daha ziyade kendimize ait bir dışa yönelik bir şey değildi. yirmi bin müşterimin içerisindeki Alevileri AK Parti iktidarı döneminde anlayabildim kim olduklarını. Çünkü kendini ifade etmediler. Siyasetin içerisinde bu kadar olmama rağmen. Bugün herkes kendisini çok rahat bir şekilde ifade ediyor. Sadece ifade etmiyor. Eşit vatandaşlık kavramı içerisinde bunu sağlamaya çalışıyor. Bunlar büyük devrimlerdir. Şehir hastanesi büyük devrim, doğru. seksen bir ilde üniversite büyük devrim, bu da doğru. Uzaya bir Türk vatandaşının gitmesi büyük devrim, bu da doğru. Bunların hepsi büyük devrimler. Ama bu bahsettiklerim, bu topraklar üzerinde bu bahsettiklerimden kereler daha fazla büyük devrimlerdir. Ve insana ait devrimlerdir bu devrimler.